Kıymetli izleyiciler, 2019 yılında başlayan eğitim serüvenimiz 2020 yılında Eğitim ve Ekonomik Araştırmalar Şubemiz öncülüğünde planlı bir hal aldı. Mart 2020 tarihine kadar hizmet binamızda fiziken gerçekleştirdiğimiz eğitimlerimizi Covid-19 pandemisiyle birlikte tamamen internet ortamına taşıyarak eğitimlerimize ilgi gösteren her vatandaşımızın evine konuk olduk. Online platformlarda bir araya geldik. İlk online seminerimize 106 kişi katılırken Güneydoğu Anadolu bölgesinin sınırlarını aşan ve ülke satına yayılan eğitimlerimiz binlerce insan tarafından izlenir hale geldi. O kadar ki eğitimlerimiz artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza bile ulaşma şansı buluyor.
Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birliklerinin düzenlediği eğitim faaliyetlerinde birliğin üyeleriyle düzenli olarak bir araya gelmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. GAİB eğitimlerindeki yüksek sinerjiyle yarınlara daha umutlu bakmamız mümkün hale geldi. Teşekkürler GAİB.
Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği'nin çalışan gelişimi faaliyetlerini oldukça etkileyici buluyorum. Bu süreçlerde defalarca kendileriyle çalışma imkanı yakaladım. Süreçleri uçtan uca oldukça düzenli ve özenli, ayrıca insan odaklı yönetiyor olmaları gerçekten etkileyici. Hiç şüphesiz kurumların rekabet avantajı kazanması için çalışan gelişimi hakikaten en önemli fonksiyonlardan birisi. Ve Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği bence bu bağlamda gerçekten tam bir iş ortağı gibi çalışıyor. Kendilerine teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birliklerinin benden talep ettiği dış ticaret konularında eğitimler veriyorum. 100. programını gerçekleştiren İhracatçı Birliği'mizin şahsen ben KOBİ'lere yönelik bu eğitim programları ile ciddi bir misyon yerine getirdiği kanaatindeyim. Ümit ederim nice 100. programlar gerçekleştirilebilsin bu çerçevede. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri'nin üyeleri için talep ettiği vizyoner eğitimlerde bilgi ve deneyimimizi paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. GAİB çalışanlarının üstün gayretiyle özellikle pandemi döneminde yaşanan değişime ve zorluklara ayak uydurma gayreti gösteren yüzlerce firma ve on binlerce kişiye ulaştık. Bize verilen paylaşım fırsatı için teşekkür ederiz.
Merhaba, Excel eğitmeni Ömer Bağcı ben. GAİB'le birlikte online Excel eğitimlerinde Türkiye rekoru kırdık. Tam 3500 kişiye yakın bir eğitimi birlikte gerçekleştirdik. Tüm GAİB çalışmalarına, çalışanlarına tebrik ve teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri Dış Ticaret Uzmanlık Eğitimi mezunuyum. Aldığım eğitim sayesinde dış ticaret alanında kariyerime başladım. GAİB sayesinde bölge ve ülke ihracatına katkıda bulunmaya devam edeceğim. Teşekkürler GAİB.
Verdikleri güzel eğitimler sayesinde dış ticaret uzmanı olarak kariyer yapma imkanı buldum. Bizleri alanında en uzman eğitmenlerle buluşturan GAİB'e teşekkür ederim.
Öncelikle düzenledikleri eğitimlerle bölgemizdeki nitelikli istihdamı artırmaya yönelik çalışmalarından dolayı Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birliklerine teşekkür ederim. GAİB'in düzenlenmiş olduğu dış ticaret uzmanlığı eğitimini başarıyla tamamlayarak GAİB'e üye bir firmada dış ticaret uzmanı olarak çalışmaktayım. GAİB'in iş hayatımızda emin adımlarla ilerlememize vermiş olduğu desteğe çok müteşekkirim. Teşekkürler GAİB.
GAİB eğitimlerinden e-ihracat ve dış ticaret uzmanlığı eğitimlerini tamamladım. Kendi kurduğum şirketimden ürünlerimi birçok ülkeye e-ticaret platformları aracılığıyla satıyorum. Teşekkürler GAİB.
İstikrarlı ihracat artışında en büyük etkenin insan olduğuna inanıyor ve beşeri sermayemize eğitim yoluyla yatırım yapıyoruz. Tüm bu çabalarımızın bölgemiz ve ülkemiz adına hayırlı sonuçlar vermesini diliyor, eğitim çalışmalarında emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.